Merhaba arkadaşlar, ben Atari Gamers'tan Sinan. Bugün sizlerle yeni bir oyunla, yeni bir seriyle daha doğrusu, Happy Wheels serisiyle devam edeceğiz. Happy Wheels çoğunuzun bildiği bir oyundur herhalde. Çünkü bir flash oyun. Diğer oyun kanallarında da bayağı videosu çekilmiş olan bir oyun. İlk işte ekran böyle. Bir kadın. Tabi değişiyor bu, sürüm atladıkça değişiyor ekrandaki tipler. E, menüye bakalım. Menüye baktığımızda Play, Browse Levels, Load Level Replay, e, Level Editor. Bu Level Editor'dan e, ileride üye olursanız siz de yeni map'ler oluşturabilirsiniz. Tabi dediğim gibi üye olmanız lazım. E, Options, Options'tan Options, e, oyunun kalitesi low, medium, high. Benimki high'te şu an. E, Blood settings falan. Bu blood settings açıklamalar var işte. Gördüğünüz gibi ben dördü kullanıyorum. Çünkü en gerçekçisi dört. Oyunun sesini kapattım, müziği çok hoş ama bağırmalar falan filan. Benim sesim zaten az. Ee, iyice kötü olmasın diye kapadım oyunu. Evet, play'den başlayalım. Gördüğünüz gibi featured levels'lar geldi. Featured levels'lar bakalım, the combine falan. Ee, bunlar genellikle oyuna yeni başlayanların tercih ettiği level'lar. Ee, oyunu mantığını hafif kavradıktan sonra user browser levels'lardan e, daha gerçekçi değişik maplere, e, enteresan maplere girebilirsiniz. Ee, ne diyeyim, Happy Wheels Feature'dan Happy Wheels Feature'a <laughs> girelim. Bakalım nasıl bir level. Ee, e, welcome Happy Wheels. Welcome to Happy Wheels daha doğrusu. Ee, evet gidiyoruz. Jet Fails. Oh. Gördüğünüz gibi tabii e, bunu da belirteyim. Oyun bayağı kanlı bir oyun. Aslında belirtmeme çok gerek yok da buradan gitmiyoruz galiba. O ne? Epic Jump. Şöyle bir front flip atalım. Ops.
Yalnız şuralarda oyun Victory <laughs> diye olmuyor muydu? Olmuyormuş. Gidelim biz de. Neon is everything. Oo, çok garip bir şekilde şu an gidiyorum. İnsanın gözünü de alan bir oyun, bazı yerlerde başını ağrıtabilir. Bu yüzden dikkat edin. Çok kaptırmayın oyuna. Oyun eğlenceli olduğu için bazen saatlerce başında durabilirsiniz. Ve bitti bölüm. Garip bir bölüm, kısa bir bölümdü, kolay bir bölümdü. Ee, menüye geri dönelim. Ee, The Haunted Machine. Bir girelim buna bakayım. Ee, bekliyoruz. <laughs> Ha, evet başladım. Ne diyor? Plays with me. I only want a friend. Lütfen e, benimle oyna. Ben sadece arkadaş olmak istiyorum gibisinden bir şey diyor galiba. Anam. Oha. Zombi çıktığı yerde öldürdü bize. Gidiyoruz. Ya al işte yine. Unuttum ben bunu. Bunlar da zıplayalım hep ya. Aa, iyi iğrenç. Pumpkins. Cadılar Bayramı katliamına benziyor. Evet. Bazı bölümler çok eğlenceli oluyor oyunların, bazı bölümler çok sıkıcı. Şu browser level'larda özellikle map'ler bayağı yaratıcı oluyor. Ee, oyunun detaylarını iyi kullanmak gerekiyor. Tabii o browser level'ları oluştururken. Siz de yeni level... Ananı sikeyim. Siz de yeni level'lar oluşturabilirsiniz. <laughs> Aa, ey, boku çıktı adamın. Pst, kurtulamaz mıyız buradan şimdi? Hop. Şöyle atlasak. Olmuyor. Ee, baştan başlayacağız. Bu bölüm bit. Ananı sikeyim, o ne lan? Oo. Aa, bu bölümü baştan çocuğa da çarpmamak gerekiyormuş demek. Tabii. <laughs> Bak. Of. Harita dışına çıktı artık adam. Tabii durmadan çocuğun üstüne zıplayınca böyle şöyle zıplayalım biz, zombi de çarpmasın dedim, zombi eline kafa attım.
Oraya kadar tabii yani bir bölümü çok kez, bazen hırs yapıyorsunuz bitirmek için. Şu an ben yaptım. Ha, bazen de sıkılıyorsunuz. Böyle bölüm mü olur? Bazı, bazı bölümler zaten çoğu birbirine benziyor. Bu da oyunun eksilerinden biri. Ne bileyim, ileride böyle ipe tutunma tarzı şeyler var. Ee, onların ya mantığını hep, mantıktan değil de burada geliyordu. Şeyini hep aynı yapıyor onların, ee, kurgusunu. Kurgu diyeyim yani, mantık demesem. Of. Omuriliğe çıktı adamın. Neyse, ben bu bölümden <laughs> pek hoşlanmadım. Başka bir bölüme geçelim. Ha, o ipe tutunma şeyini göstersem var mıdır acaba burada? Bakıyoruz bakıyoruz. Rope tarzı bir şey. Evet, rope. Buldum. Ee, tabii tutunma neydi? Shift miydi? Ben unuttuğum için. Aa, ama böyle rope olmaz ki ya. İnelim aşağı, inelim inelim inelim. The Hotel, Limbo, Limbo Forest, Laboratory falan filan. Ee, en ilginç hangisi olabilir? Dawn of Dead falan. Wipeout. Aa, Wipeout. Girelim hadi. Wipeout'a ne gider? Zıplayan bir şey gider herhalde ya. Yani bazı bölümlerde de, e, karakterlerinizi kendiniz seçmenize imkan veriyor. Bazılarında ise vermiyor. Evet, gördüğünüz gibi bir Wipeout havası katmış ama ben sıkıştım tabi. Yumruklar mumruklar. Güzel olmuş. İnşallah ölmeyiz. Ki basit yer herhalde. Anam. Güzel bir fail. Wipeout. Bağırırlar diye öyle. Eşimi çok seviyorum. Wipeout. Hadi. Aa, hep aynı yerde takılıyorum. Yavaş yavaş geçeceğim buraya o zaman ya. Çok yavaş. Eskisine göre. <laughs> Bu ne ya? Bende de böyle bir şey vardır. Hep aynı yerde takılırım. Hop. Hop. Bence bu karakterle başaramayız. Karakter değiştirelim. Dedim zıplayan bir şey çok işe yaramıyormuş demek, onu anladık.
Genellikle e, Happy Wheels oyuncuları bu karakteri çok tercih ediyorlar. Çok dalga geçiyorlar. Oha. İleriki bölümlerde benim de tercih edeceğim bir karakter olabilir Happy Wheels serisine devam edersek. Atarii Games ekibi olarak. Ee, göreceğiz işte. Oh, geçtik. Bura neydi? Off. Bura neydi hatırladık gördüğünüz gibi. Bu bölüm de bir böyle. Hiç bölüm bitiremedim ya, bir bölüm <laughs> bitireyim. Ha, The Office, Big Forest falan buraları geçmiştik. Ha, Dead Dread Rocks'a girelim ya. Ne alaka bilmiyorum, içime doğru. Ha, Space var. Ha evet, böyle bölümler de var. Size e, bir komut vermenizi istiyor. Veriyorsunuz o komutu. <laughs> Sonra sadece izliyorsunuz. Ki bu böyle bir şey değildi sanırsam. Evet, değilmiş. <laughs> Öyle olsaydı ölmemiz gerekmezdi. Bug'da kaldık acayip. Hiçbir şey tuşa basmıyorum Space'ten sonra, bakayım ne olacak. Ha tabi tutmamız lazımmış orayı. Şimdi fark ettim. Böyle düş. Tutma C mi Shift mi Z ile diyeyim. Ben Z ile biliyorum ama tutmadı. Düş. Kolumuz kırıldığı için tutmamıştır belki. Space tutuyormuş. Space. Demek bu oyun Space, yani bu oyun demeyeyim de bu bölüm Space Bar üzerine kurulu bir bölüm olduğu da tutamıyorum hiç. <laughs> Aa, gördüğünüz gibi dal daşak şu havada. O yüzden bu bölümü de kapatayım. Pokemon. Oo, Pokemon. Gotta get you out. Ya da Pokemon oynamayacağım ya. Pokemon'u e, oynamışlardı diğer şeyler. E, North Pole Rush. Bakalım. O Santa. Yardır Santa.
Sen, evet, her karakterin bir de e, kendine özgü yetenekleri de var biraz. Öyle nasıl desem, çok hardcore bir mapsa ben genellikle Santa'yı seçiyorum. Çünkü süzülme özelliğine sahip. De ooo, kanlara bak kanlara. Devam edelim. Run Santa run. Oh fuck. Geyik, geyik olayı da iyiydi ya. Niye böyle şeyler yapmışlar? Psst. Ee, aa, space'e basmayı unuttum ya. Geç kaldım. <laughs> Gördüğünüz üzere hiçbir bölümü geçemedik. Yapacak bir şey yok. Öyleymiş. Aa, burada basıyoruz. Evet. Hop, fly again. Yapalım. Ya bak, oklar ters gösteriyor orada. Bu bölümü bitireceğim, taktım. Öldük. Dın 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 dın. Tan tan ta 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 tan tan tan. Uç Santa uç. Evet. Evet, burada takılmıştık tekrar galiba. Uf. Headshot'ın anasını yedim yani, ne diyeyim. <laughs> Böyle bir görüntüyle videoyu bitirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere hiçbir şey ya, yardırda gidiyor Santa. Taşıyama tabii. O göte baksana. Her neyse, bu videoyu da bitirmek istiyorum. Ee, ilerleyen bölümlerde büyük ihtimalle Happy Wheels serimiz devam edecek. Ee, Atarii Games olarak iyi günler diliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.